Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim. Bu arada kanalıma abone olup tüm bildirimleri açık tutarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, bakacağımız hisse senedi Pegasus. Pegasus iki yüz altmıştan aşağı yönlü düşüş trendi devam ediyor. Bugün takılmış olduğu bölgede direnç seviyesi iki yüz yirmi üç yetmiş yani iki yüz yirmi dört bölgesi. iki yüz yirmi destek olmaya devam ediyor. Fakat iki yüz yirmi kırılır ise aşağıda bu sefer gelebileceği bölge şöyle bakalım yüz doksan dokuz seksen yani iki yüz liralık hala gelebileceği bölge var arkadaşlar. Bunun öncesinde bir direnç daha var arkadaşlar. Bir de ona bakalım. Yani zaten buradaki direnç seviyesi, pardon destek seviyesini kullanmış. Bu da iki yüz on iki. Bakın ne zamanmış? beş Ağustos Pazartesi. Buradan çarpıp yani bu bölgeye çarpıp buradan tekrar yukarı yönlü hareket ettiğini görebiliyoruz. Evet, aşağı gelebileceği bölge eğer iki yüz yirmi lira destek seviyesi aşağı yönlü hacimli kırılır ise aşağıda iki yüz liranın önlemini almak zorundayız arkadaşlar. Yani endeks bazlı baktığımızda endeksin bize daha önceki analiz çalışmalarımızda on bir bin seksen sekiz bölgesinin hacimsiz bir şekilde kırıldığını söylemiştik. Aşağının önlemi olarak baktığımızda on bin yedi yüz seksen, şey on bin sekiz yüz altında on bin altı yüz ve on bin üç yüz seksen sekiz sırasıyla olabileceğini söylemiştik ve düşen trendin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Daha önce yirmi bir Mayıs'ta yapmış olduğu buradaki düşüş trendinin de çarptığı nokta hem yatayda hem bir önceki düşen trendlerin takılmış olduğu bölge ise on bin üç yüz seksen üç bölgesi arkadaşlar. Yani hem de burada bırakmış olduğu bir gap bölgesi var. Endeksin on bin üç yüz seksen üç bölgesine gelip buradaki gap'i alıp direnç görüp tekrar aşağıda dokuz bin sekiz yüz doksan altı bölgesine doğru gelme ihtimali var. Bu gerçekleşecek diye bir şey yok arkadaşlar. Burada yapılabileceklerin önlemini almak, eğer olur da on bin üç yüz seksen üç gap bölgesi kapanıp buradan aşağı yönü tekrar kafasını çevirirse bu sefer dokuz bin sekiz yüz doksan altı dönmüş olduğu bölge dokuz bin yedi yüz otuz üç ve en altında dokuz bin dört yüz elli bölgesine doğru. Tabi buraları tekrar söylüyorum bakın arkadaşlar. Gelecek diye bir şey yok. Bunlar sadece önlem. Yani buradaki düşen trendimiz kırılsa dahi, bakın buradaki düşen trend kırılsa dahi geçmişteki gelen bir düşüş trendi mevcut. Buraya gelir, sonuna kadar işler ve buradan tekrar takılır. Takıldıktan sonra boynunu tekrar aşağı yönlü çevirebilir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir Pegasus'a geri dönelim.
on bin üç yüz seksen üç gap bölgesi alınır. Eğer burada da Pegasus düşen trendi yukarı yönlü kırmaz ise iki yüz bölgesine doğru aşağı yönlü gelme ihtimali var arkadaşlar. Tekrar söylemekte fayda var. Gelecek diye bir şey yok. Bunlar sadece aşağıda neler olabilir? Endeks eğer aşağı yönlü hareket ederse Pegasus'un nerelere düşebileceğini söylüyoruz. Ondan önce şu an zaten iki yüz yirmi üç yetmiş kapanışı, seans kapanışı olduğu için iki yüz yirmi lira buradaki destek seviyemiz. Hacimli kırılırsa aşağı. Fakat yukarı yönlü kırılırsa bizim ilk direnç noktamız iki yüz otuz sekiz elli. Buraya çarpar, tekrar aşağı iki yüz yirmi on bölgelerine doğru bir al sat yaptırma ihtimali de karşımıza çıkar. Yani burada dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Sonuçta bildiğiniz gibi şu anda endeks dalgalı bir şekilde devam ediyor. Ne olacağı hala belli değil. Yani buradaki kötü olan şeyler hala geçmiş değil arkadaşlar. Sadece yapmamız gereken, tekrar söylemekte fayda var, aşağının önlemini alıp hareket etmek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıkış trendinin kırıldığı bölge şu an tekrar içine atmaya kalksa da iki yüz otuz sekiz elli bölgesi bizim için kuvvetli bir direnç bölgesi olmaya devam edecek. Evet, Pegasus'tan bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.